Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir cumartesi videosunun daha beraberiz. Cumartesi çekiyorum bunu. Muhtemelen birkaç günlük videomu da bugün çekeceğim. Öncelikli olarak kanalıma gelen yoğun ilgiye çok teşekkür ediyorum. Bir sürü yorum, bir sürü işte abonelik geldi. Özellikle son bir ay içerisinde epey bir artış gösterdik. Yani %20 oranında büyüdük herhalde. Bu ilgi için çok teşekkür ediyorum. Ben ve Mr. Bushido ikimiz. Bugün inşallah birden fazla video paylaşmaya çalışacağım. Cumartesi olduğu için hafta sonu rahat rahat izlersiniz diye. Belki akşam bir yayın olabilir. Rüyamda yayın yaptığımı gördüm. Belki Twitch üzerinden olabilir. Twitch'ten takip ederseniz bu şekilde bir şeyler olabilir. Saati konusunda çok net bir şey yok ama videonun altına yazarım yorum olarak muhtemelen saati de netleşirse. Yayın içeriği sohbet olur muhtemelen. Bakalım kurabilirsem, akşama hazırlayabilirsem o şekilde de düşünüyorum. Bunun dışında sizden epey bir teori geldi. Onlara devam edelim. Manga 996'yı ve 1000. sayıyla ilgili teorilerinizi muhtemelen bir sonraki videoda paylaşırım. Çünkü spoiler içerenler olacak. Spoiler uyarısı vererek paylaşmam gerek. O yüzden şu an düz teorilerinizden devam edeyim diyorum. Başlayalım. Bu arada videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Başlayalım. Horozistan. Çok ilginç bir nick Horozistan. Şey demiş ki bizim düşündüğümüz kadar düşünmüyor <laughs> bence o da demiş. Yani bence kafası çok farklı çalıştığı için zaten onun kafasına ulaşamıyoruz. O yüzden şey olmuyor yani. Onun düşündüklerini bulamıyoruz Horozistan. Bir de ilginç bir şey söylemişsin. Imsama hype'ı bence çok boş. Belki de Imsama bir boka yaramayan Keko'nun teki demişsin ama çok öyle bir şey beklemiyorum Horozistan ama haklı çıkarsan da gülerim. Yani öyle söyleyeyim. Bir de herkesin birleşmesi saçma olur. Anime konusundan bağımsız bir film olabilir. O bence anime içinde olsa büyük ihtimalle kötü. Ya anime içinde kötü olabilir mi sorusunun cevabı evet. Film olsa bayağı iyi olur bence. Yani filmin konusu bu olsa bayağı iyi olur ama bakalım. Animede de belki güzel olabilir. Kaido'nun bir kızı bir oğlu çıkar demiş Enes, güldürdün beni. Mr. Bushido'ya laf etmeyin. Mr. Bushido fan club olarak evinize gelip Mr. Bushido Sama'nın ruhuyla hepinizi lanetleyebiliriz <laughs> demiş. Teşekkür ederim Sude. Hitsuzen Maker. Kozmik varlık teorisinin olduğunu sanmıyorum demiş Suzan Maker. Çünkü kozmik varlık olayı çok klasik olurdu. Naruto, Dragon Ball ve benzeriyle çok benzer olur. Oda'nın saklamasının bir anlamı kalmaz demiş. Doğru. İkinci olarak da kozmik varlık ile savaşsalar kozmik bir güç seviyesine ulaşmaları lazım ama şu ana kadar kurulan One Piece evrenini boşa çıkarır. Değil mi? Özel güç olayı aslında ya One Piece'te yani tabii ki meyve gücü var ama meyve gücü dışında böyle uçuk özel güç bilmiyorum çok fazla görmedik ve kozmik birisinin seviyesine çıkması da kolay olmaz.
Bir de şu ay olayı ile ilgili pek çok teori var ama uzun, ama onun da aklıma... Şimdi ay teorisiyle alakalı videom var. Onu izlediysen bilmiyorum, bakalım benzer mi? Şu ana kadar gördüğümüz yerlerde mesela Kozuki klanının simgesinde hep 8 daire bir büyük dairenin etrafında görüldü. Bunun 8 ırkı temsil ettiği düşünülüyor. Gökyüzü insanları, devler, insanlar, balık adamlar, tontattalar ve bir bilinmeyen ırk. Uzun kol veya uzun bacaklı insanlar ırktan çok kabile sayılıyor. Ortadaki büyük olan ise onları yöneten krallık, yani büyük krallığı temsil ediyor. Enel'in ise etrafında 9 tane nokta ve merkezinde kendisi vardı. Yani bunların hepsini yöneteceğini iddia ediyor ki tanrı olmaktaki iddiası da buydu. Ohara flashbacklerinde ise dünyanın etrafında dönen 8 daire var ya da ben öyle saydım. Yani ırklardan bir tanesi sonradan çıkarılmış olabilir. Bir teori daha var, eskiden üstün teknolojiyle olmasıyla bağlantılı, ancak onu daha da araştırmam lazım. Şu an konuyu dağıtır. Enel Ohara yok olmadan önce oradan bilgi alıp bunu ayda bir uygarlık olacağı şeklinde yorumlamış olabilir. Bu teoriye göre çıkarılan ırk şeytanlar. Bence şeytanlar Zunesha gibi ceza alıp meyvelerin içine hapsedilmiş olabilir. Bu bir ırkın çıkarılmış olması ve Enies Lobby Arc'ta her meyvede bir şeytanın olması gibi söylentiler ile bağlantılı. Şeytanlar ırklara zarar verdiği için güçleri onlara verilmiş olabilir. Bence bu cezaların sebebi şeytanların Zunesha ile birlikte intikam veya başka bir amaçla şu an bizim Raftel adı bildiğimiz yeri yıkması olabilir. Wow. Çok ilginç bir teori arkadaşlar bu. Zaten Mr. Simba da güzel olmuş demiş. Şeytanlar bir ırk olabilir ya da meyveler bir ırk olabilir. Belki meyvelerin ruhu olabilir. Bunun üzerinden gitmek gerçekten güzel olabilir. Meyvelerin sırrını çözme noktasında da bu işimize bayağı yarayabilir. Bence şey olayı güzel yani. 8. ırk meyveler olayı güzel. Onun dışında benim hoşuma gitti yani bu. Şeytan olayı da güzel bence. Onun dışında bilemedim yani aklıma gelen. Bunu geliştirmek namına aklıma gelen çok bir şey olmadı dürüst olmak gerekirse. Enel'in çok fazla seride rol alacak şekilde döneceğini düşünmüyorum ama. Öyle bir şey söyleyebilirim. Güzeldi demiş Laramie'ye. İlk defa görüyorum yorumunu Laramie'ye, teşekkür ederim. Yakup Demir, bence Vegapunk, Judge ve Queen eskiden aynı ekipte denizciler için çalışıyordu. Judge güçe taktığı için ayrıldı. Queen ise hep Kaido'ya çalışıyordu. Yani ajanlık yapıyordu. Judge ekipten gidince Queen de risk almamak için ayrıldı ve tek Vegapunk kaldı. Bu ilginç bir teori. Bir yerden birbirlerini tanıdıkları kesin. Bence One Piece evrenindeki bilim adamlarının çoğu birbirini tanıyor zaten. Caesar da mesela Vegapunk'ı tanıyordu. Denizcilere çalışıyordu dediğin gibi o da. Bence bunlar gerçekten birbirlerini tanıyorlar ve yani yakından tanıyorlar. Aynı ekipte çalıştıkları için mi bilmiyorum. Düşman oldukları için de olabilir çünkü. Ama bence de Vegapunk, Judge ve Queen üçü birbirini tanıyordur. Yani Vegapunk da Judge'ı tanıyordur bence.
Mr. D Kebap kalp atmış. Teşekkür ederim Mr. D Kebap. Nebi, Mr. Bushido'yu ve seni seviyoruz. Görmekten memnunuz. Teşekkür ederim. <laughs> Ne yapacağım boşver. Bu nasıl bir anime? Adam 20 senedir hikayeye dair hiçbir şey vermedi. Biz teori üstüne teori yapıyoruz. Sonra hiçbiri çıkmayacak. Çok haklısın, ne yapacağım boşver. Bu arada Karasakal'ın Shanks öldürdüğü teori bence mantıklı biraz düşünce. Shanks ölmeden Luffy şapkayı geri nasıl verecek Shanks'a? İki Yonko karşılaşacak ve Luffy al bak şapkan mı diyecek. Şapka olayından değil de Shanks'ın ölmesi teorisi bence de mantıksız değil. Ama ben olmasını istemiyorum. Yani Luffy bir şekilde Shanks'ın üstüne yenecek onu falan. Ama çok istediğim bir teori değil. Doğu Uzar, yorum için çok çok teşekkür ederim. Ekşi'deki tüm yazılarını okudum. Malum kişinin futbol oynamaya devam etmeseydi tarzı entrine bayıldım demişsin. Çok teşekkür ederim Doğu'cum. Ben de gülüyorum o entry'yi gördükçe. <laughs> One Piece. Bence Kuina merdivenden düşünce hafızasını kaybetti, bir şekilde denizcilere geçti. Babası vermiştir belki de. Tashigi bence Kuina demiş. Biz bunu çok konuştuk One Piece ya. Yani 3-4 tane video var bunun üstüne. O yüzden çok bir yorum yapmak istemiyorum artık. MMC Net benim kişisel güç sıralamam deyip Luffy, Zoro, Jinbe, Sanji, Chopper, Brook, Franky, Robin, Nami, Usopp şeklinde sıralamış ama bence Nami daha üstte oynar. Franky de oynayabilir keza. Niye dersen Nami'de şu an şey var, Zeus var. Yani şu an gerçi mangada güncel olarak el değiştiriyor düzenli olarak Zeus ama bence bilmiyorum yani bu iş dönebilir. Zeus ve üstüne bir de Prometheus Nami'ye geçerse Nami çok güçlü olur bence. Baran Kereman, One Piece'in ne olduğu hakkında bir teorim var. Bence One Piece istediğin ya da sevdiğin bir kişiyi diriltmeye yarayan bir alet veya şeytan meyvesi. Bir düşününce tayfadaki herkes sevdiği bir kişiyi kaybetmiş ama düşünsenize Ace diriliyor ve çok büyük sahne olan bence en fazla %5-10 bu olur. Baran yani ilginç olabilir Ace'in dirilmesi ama mesela Belemersan var Nami'nin işte. Franky'nin Tommy'si var. Chopper'ın işte şeyi var. Hiluluk'u var. Yani hangi birini dirilteceksin? One Piece belki de denizde yaşadığın en güzel ana gitmektir, geri dönmektir yani. Bilmiyorum, değişik bir şey. Yani böyle ilginç bir sürü şey olabilir ya One Piece. Gerçekten Eiichiro Oda'nın beni bu konuda hayal gücüyle tatmin etmesini büyük bir sabırla bekliyorum arkadaşlar. Yani bunu açık yüreklilikle söyleyebilirim ki yani One Piece'in ne olduğu hakkında yüzlerce, binlerce şey söylenebilir. Şapka denebilir, kalem denebilir. Mr. Bushido denebilir ya. Mr. Bushido bulabilirler ya One Piece'te. Ama Burada ne bulduğundan ziyade buna yüklediği anlam önem kazanıyor bence. O yüzden bilemiyorum yani, güzel olabilir. Yani Eiichiro Oda'ya çok güveniyorum bu konuda. Hadi bakalım gene güzel bir video demiş Fatma Nur Gülmez. Fatma Nur da bana güveniyor herhalde videonun güzel olacağı konusunda. Teşekkür ederim Fatma Nur. Monkey D. Luffy. Yaşlı ve hasta beyaz sakal bile Marineford'a bu kadar hasar verdiyse genç ve dinç bir beyaz sakal kim bilir Marineford'da ne yapardı? Çok şey yapardı. Çok şey yapardı. En güçlü zamanında gelmedi Marineford'a ve en güçlü haliyle de gelmedi. O yüzden buna katılıyorum. Ama yani bunları konuşmanın çok bir anlamı olur mu bilmiyorum açık konuşmak gerekirse. Çünkü yani artık o ana geri dönme şansımız yok Marineford'da. Shanks daha erken gelseydi neler değişirdi mesela? Bu da sorulabilir. Ya da Kaido savaşa katılsa neler değişebilirdi? Yani bunlar da sorulabilir ama artık hikaye o noktadan çok çok uzaklaştı ve artık bambaşka bir noktaya evrildi. O yüzden ama düşüncene katılıyorum Monkey D. Luffy. Kesinlikle bence de bambaşka bir şeyler olurdu yani orada. Yine Monkey D. Luffy başka videomu izlemiş herhalde. Birkaç video üst üste izlemiş. Sorajima'daki arkındaki gölgeler yukarıdaki insanların gölgesiydi. Gökyüzü adası arkından bahsediyorsun galiba. Ama Thriller Bark'taki gölge Florian Triangle, oraya giren gemiler kayboluyor ve bir daha asla geri dönemiyorlar. Thriller Bark'taki gölge de bence biraz korku filmi efekti gibiydi. Kaido'nun kızı tuttu demiş. Aynen, Kaido'nun kızı da tuttu. Her şeyi bilen adamın kehaneti videosuna yazmış Monkey D. Luffy. Buradan sonrasını artık başka videonun konusu mu yapsak? Ya da Oğuzhan'ın yorumunu da okuyalım. 13-14 dakika olur muhtemelen bu da bitince. Sonra da bitiririz bu videoyu da. 887. bölümü izledim. Orası aslında çok şey anlatıyor. Biraz uzun olacak ama olsun diye başlamış. Şimdi hiç kimsenin konuşmadığı bir olayı konuşalım. Kaido'nun Big Mom'a hayat boyu geçerli olacak bir borcu var. Üzerinden zaman geçmiş ama Big Mom'a göre çok önemli bir şeymiş. Acaba bu borç ne? Bu borç bence ruh olabilir yani. Kaido çocuktu sonuçta ve Big Mom'dan korkmuş olabilir. Ya da meyvesini o vermiş olabilir Kaido'ya. Diğer bir olay ise denizciler hakkında. O bölümde denizciler Big Mom ve Kaido'nun buluşacağını ya da birleşeceğini duyduktan sonra sıradan bir denizci bu ikiliyi sadece amiraller ve savaş lordları durdurabilir diyor. Üstelik o sahneden sonra Kizaru Akainu'ya istiyorsan ben Wano'ya gidip bu ikiliyi durdurayım falan diyor. Akainu ise ya Wano'da zaten samuray gibi güçlü isimler var, boşver onlar halleder, oraya gitmene gerek yok diyor. Bu şekilde şeyler olmadı ya.
Bilmiyorum, emin değilim. Öyle bir konuşma geçti mi gerçekten olsa hiç hatırlamıyorum. <clears throat> Yeni de izledim ben bu bölümü. Neyse, geçmiş gibi şey yapabiliriz yani sen öyle diyorsan. Ben çünkü çok da yeni sayılmaz yani, bir iki ay oldu. Yani bu manyaklar istese iki Yonko'yu durdurabilecek kadar kendine güveniyorlar. Evet, güveniyorlar ama yapamazlar bence. İsteseler çok rahat bir şekilde Yonko'lara meydan okuma potansiyelleri varmış. Garp ise Yonko'ları durduracak güçler şu an krallıkları koruyor filan diyor. Hadi savaş lordu ve amiraller Yonko'ları durdurabilecek güçte diyen sıradan denizci cahil bir kişi. Amiraller de kendine boş güveni olan kişiler olabilir. Ama Garp gibi birisi, yani Yonko güç seviyesini bilen birisi asla böyle rahat konuşmaz. Bu yüzden gerçekten denizcilerin Yonko'ları durdurabilecek güçleri olduğu doğru gibi bir şey. Beraber hareket ettikleri zaman. Dedim ya birkaç video önce. Gerçekten güçlü olan birkaç kişi ondan çok daha güçlü olan bir kişiyi durdurabiliyor One Piece'te. Onu gördük. Beyaz Sakal örneğinde gördük. Yani 3 amiral giderse bir şekilde bir Yonko'yu durdurabilir ama 2 Yonko'yu durdurabilir mi? Sanmıyorum. Aynı Garp hem Rayleigh'le hem Beyaz Sakal'la savaşamayız diyordu. Hatırlıyor musunuz? Şey arkında. Sabaody arkında. Sabaody. Çünkü iki kişiyle savaş çok farklı. Yani orada artık hani 6 amiral, 7 amiral lazım ki, o kadar güçlü adam lazım ki yani bunu yapabilesin. Big Mom Wano'ya denizcilerin krallıkları koruduğu için yetersiz güce sahip olduğunu biliyor. Evet. Yanlış okudum muhtemelen ama yani denizcilerin krallıkları koruduğu için yetersiz güce sahip olduğunu biliyor ve bu yüzden Wano'ya doğru gidiyor. Yani Big Mom kadar güçlü kişi denizcilere karşı öyle çok cesur birisi değil. Tabi birkaç denizcinin bu ikili birleşip yani Rocks gibi bir tayfa yaratıp bizi sıkıntıya sokabilirler diyor. Rocks gibi bir tayfa demek en az 3 Yonko'nun birleşmesi falan demek. Hatta bundan daha güçlü bir tayfa düşün. O kadar güçlü bir tayfaydı ama Garp bunu bile bile tiye alıp böyle bir şey olsa bir şekilde hallederiz, sen rahat ol diyor. Garp her şeyi tiye <laughs> alıyor ama ya. Ayrıca son savaş olarak Imsama'yı görmemiz bile denizcilerin daha güçlü olduğunu gösterir. 5 yaşlı adam, amiraller savaş lordlarından bile daha güçlü olan icatlar, Garp kadar güçlü ama kendini belli etmeyen isimler ve en son olarak Imsama var. Ne bileyim yani Yonkolar, denizciler, devrimciler, tanrılar, sırlar filan bir sürü şey var. O da istese OP animesini 1-15 yıl daha devam ettirebilir ama 5 yıl içinde artık bazı şeyler derli toplu olacak. Bu kadar büyük şeyin altında nasıl kalkacak merak konusu. Çok doğru bir cümleyle bitirmişsin. Bu kadar şeyin altından nasıl kalkacak ben de merak ediyorum Oğuzhan. Gerçekten. Bilemiyorum. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomda 1000. bölümde neler olacak adlı konuyu işlemeyi düşünüyorum. Eğlenceli bir video olur diye düşünüyorum. Spoiler'dan 996. bölümden de bahsederiz. Biraz spoilerlarda çakarız ama bakalım neler olacak. Görüşmek üzere.